Bundan yaklaşık on beş yirmi sene önce meslek hayatımıza başladığımız zaman dolgu maddelerini daha çok nazolabial oluk dediğimiz burun kenarı çizgiler için kullanıyorduk. Ama şimdi yüzün her tarafında yüzü şekillendirmek amacıyla dolgu maddelerini kullanıyoruz. Bunlardan en önemlisi de çene bölgesi. Çene bölgesi aslında yüze bir bütün olarak baktığınız zaman en önemli yerlerden bir tanesi. Biz estetik amaçlı yüzümüzü değerlendirirken yüzün bir üçgen şeklinde olmasını istiyoruz. Bu üçgenin temel özelliği şu: tepesi aşağıda, tabanı yukarıda olan ters bir üçgen şeklinde düşünün ve bu üçgenin en uç noktası da çene bölgemiz. Eğer çenenizin uç kısmı sivri değil, daha düz ve daha enli bir çeneniz varsa yüz hatlarına baktığımız zaman yüz hatları daha köşeli hale geliyor ve köşeli yüz yapısı daha maskülen, daha erkeksi bir görüntü oluşturuyor. Dolayısıyla bayan hastalarımızda çenenin özellikle uç kısmını sivriltmeyi isterken erkek hastalarımızda da tam tersine çeneyi daha köşeli bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz. Bunun için de farklı dolgu maddelerini kullanıyoruz. Çene bölgesinde kullandığımız dolgu maddeleri yüzün diğer bölgelerinde kullandığımız dolgu maddelerinden özellik olarak birazcık daha farklı, daha sert yapılı maddeler. Çünkü burada kemik benzeri bir yapı oluşturarak çenenin şeklini değiştirmeye çalışıyoruz. Çene bölgesinin önemli olduğu ikinci nokta da yüzümüzdeki bu ters üçgenin yanı sıra aynı zamanda gıdı bölgesi de çok önemli. Birçok bayan bize özellikle gıdı şikayetiyle birlikte geliyor. Eğer çeneniz daha gerideyse ve küçük bir çene yapınız varsa bu çene gıdımızı taşıyamadığı için daha gıdılı, daha şişman bir yüz yapısı oluşuyor. Bunu engellemek amacıyla da çeneyi bir tık öne taşıdığınız zaman gıdının oluşmuş olan bu gıdı görüntüsünü kamufle edebiliyorsunuz. Aynı zamanda küçük çenelerde çene yapısı ne kadar küçülüp ne kadar geriye doğru gittikçe yanaklar daha aşağıda ve daha üzgün bir yüz, yüz hattı oluşuyor. Bulldog çizgileri dediğimiz ağız köşelerinden çeneye doğru uzanan yaylarında oluşmasını görüyoruz. Bunu da engellemek amacıyla yine çene bölgesine dolgu uygulayarak bu görüntünün azalmasını sağlıyoruz. Estetik olarak yüzümüzün güzel görünmesi için çene bölgesi yüzümüzün merkezinde yer alan ve en önemli noktalardan bir tanesi ve bu bölgenin tedavisinde dolgu uygulamalarını severek kullanıyoruz.